Evet arkadaş, evet arkadaşlar. Önceki video olmamıştı. Şimdi e, part ikiyi yapıyoruz. Çünkü benim bilgisayarımda çok az gigabyte kalmıştı. O yüzden biraz e, temizleyip geldim. E, arkadaşlar şimdi böyle oldu. Şimdi buradan açıldı ya arkadaşlar. Açtık oyunu. Böyle oldu. Şimdi buradan seçeneklere geliyorsunuz. Görüntü ayarları. Buradan shader. Buradan da shader ayarlarına giriyorsunuz. Burada bilgisayarınız orta dereceyse bunu seçiyorsunuz. Biraz biraz iyiyse bunu seçiyorsunuz. Ama bilgisayarınız çok iyiyse bunu seçiyorsunuz. Yoksa kötüyse bunu seçiyorsunuz. Ekran kartınız yoksa. Ee, ondan sonra e, baş Ondan sonra arkadaşlar durun bir. Bende bir yanıt vermiyor dedi, olsun. Bakın şimdi. Ee, buradan çıktık. Böyle oldu. Animasyonlar. Bunların hepsini kapa kapa yapabilirsiniz yoksa açabilirsiniz. Ben şu an bende kapalı. Şu an hepsini kapatıyorsunuz. Ondan, ondan sonra bitti arkadaşlar. Ee, böyle görünüyor. Ekranı F, F on bir ile büyük, büyük yapıp oynayabilirsiniz. İlk önce biraz kasacak. Bekleyin. Bekliyoruz. Şu an yanıt vermiyor galiba. Ben şu an bekleyeyim.
Kanka sesin.
Evet arkadaşlar. Ee, şimdi bende bir yanıt vermiyor dedi galiba. Ha arkadaşlar, bazen böyle olabiliyor. Yani sizin bir bilgisayarınız iyiyse e, tam ekran yapabilirsiniz ama bende şu an olmadı çünkü benim gigabyte'ım az. E, bilgisayar kötü olup da biraz gigabyte olanlar e, tam ekran yapabiliyor. Şu an benim gigabyte'ım üç gigabayt kaldı. O yüzden böyle. Ben de